Bu dilimde biraz gazetelere bakalım. Gazetelerin manşetlerinde neler var? Sabah gazetesi Cumhurbaşkanı'nın ifadesine dikkat çekiyor. Dünya beşten büyüktür sözüyle mazlum ülkelerin sesi olan Erdoğan'ın Birleşmiş Milletler sistemi Gazze'de öldü çıkışı genel kurula damga vurdu. Dünya liderleri peş peşe reform çağrısı yaptı açıklaması var ilgili haberde. Dört kanser ilacını S G K karşılayacak başlığı var. E, beyin tümörü, meme ve akciğer kanseri tedavisinde kullanılan dört ilacın ücretini devlet ödeyecek. Gazilerin yüksek fonksiyonlu tekerlekli sandalye ihtiyacı da geçtiğimiz haftalarda haberleştirmiştik bunu. E, S G K tarafından karşılanacak, bunu bir kez daha ifade etmiş olalım biz de. E, Sabah gazetesinin ilgili haberi bu şekildeydi. Milliyet gazetesine baktık. Ölümüne şov başlığı var Milliyet gazetesinde. İstanbul'da balkondan atlayan sosyal medya fenomeni Kübra Aykut'un son mektubundaki ifadeler ve arkadaşlarının sosyal medyadaki yas paylaşımları yeni bir tartışma başlattı. Kübra Aykut'un kendimi hür irademle atladım, nasıl şaşırttım ama yine sizi ifadeleri ölüm şova mı dönüştürüldü sorusunu akıllara getirdi. Sosyolog Profesör Demet Lüküslü, fenomen kişi gerçekte yaşadıkları arasında uçurumu görüyoruz. Fenomen kişiyle gerçekte yaşadıkları arasındaki uçurumu görüyoruz. Yalan olan dünyanın bir ifşası, ölenin arkasından paylaşılan videoları görünce şova dönüştüğünü söyleyebiliriz. Klinik psikolog Gözem Kıraykaş da aslında bakın yine ben bir şey yaptım, ben önemliyim aslında, sizi şaşırtabildim demiş. Her duyguyu aşırı yaşamak bir patolojik durumun belirtisi olabilir yorumunu yaptı. Uzman psikolog Alanur Özelp de patolojik bir hastanın birinin yazabileceği bir mektup. Bu şekilde öfkelerini kusabilmek için her türlü mektubu yazarlar açıklamasını yapıyor. Ee, Çiğdem Yılmaz'ın bir özel haberi e, son derece önemli. Artık sosyal medyanın ya da bu sosyal medya fenomenliğinin nereye nerelere getirdiğini, bugün de işte suç kültürü manşetimizde aslında sosyal medyaya suç kültürüyle ilgili de manşet atılmış. E, bu konuyla ilgili de bir parantez açmıştık. Dolayısıyla bu konu son derece önemli. Sosyal medya ile ilgili bakalım bundan sonra neleri konuşacağız daha da. Ege'de diyalog sürüyor. Türkiye ile Yunanistan arasında işbirliği ve diyaloğa dayalı temas trafiği sürüyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Yunanistan Başbakanı Mitsotakis son iki yıl içinde altı defa görüştü. Türkiye-Yunanistan Yüksek Düzeyli İşbirliği Konseyi toplantısının altıncısının iki bin yirmi beş başında Türkiye'de yapılması konusunda da mutabakat sağlandığı açıklaması var ilgili haberde. Şimdi Orta Doğu'ya bir bakalım. Lübnan alarmı başlığıyla Milliyet Gazetesi konuyu haberleştirmiş. Hizbullah Tel Aviv'deki Mossad Komuta Merkezi'ne balistik füzeyle hedef alırken İsrail Lübnan'ın güney bölgelerinde yoğun bir saldırı gerçekleştirdi. Lübnan'daki durum Orta Doğu'da büyük endişe yaratıyor. Ülkenin güneyinden göç devam ederken İsrail ordusu Lübnan'a kara harekatını simüle eden bir tatbikat da yaptı. Başlığı var ilgili haberde. İsrail ordusunda tartışılan peç başlığı var. İsrail ordusunda bazı askerlerin kollarına taktıkları, Türkiye'nin de yer aldığı vaat edilmiş toprakları simgeleyen peçler tekrar gündem oldu ve e, peçler Resmi İsrail ordu kıyafetlerinde yer almıyor açıklaması var. Aslında çokça defa söylenen işte Orta Doğu haritasının Türkiye'ye kadar uzanan bölümü bu şekilde Büyük İsrail olarak e, vaat edilmiş topraklar olarak kendisini e, gösteriyor ilgili e, gazetenin manşetindeki o peşte. Dünya böyle gitmez isyanı başlığı var. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin çarpık yapısına dikkati çekmek için yıllardır dile getirdiği "Dünya beşten büyüktür" çıkışını Birleşmiş Milletler kürsüsünde konuşan pek çok dünya lideri tekrar etmeye başladı. Savaşa bitirmek için arabulucu oluruz alt başlığı var. Yolu Erdoğan açmıştı ve liderler değişim dedi başlığıyla birlikte Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin yapısına dikkat çekiliyor. Ee, ama e, diğer taraftan da e, Cumhurbaşkanı'nın Zelenski ile yaptığı görüşmeye ilişkin e, bir alt başlık var. Liderlerle görüşmeleri, iki ülke, ikili ülke ilişkileri, bölgesel ve küresel konular ele alındı. Zelenski ile Rusya ile devam eden savaşı sona erdirmek ve kalıcı barış için Türkiye'nin arabuluculuk dahil her türlü adımı atmaya hazır olduğunu söyledi deniliyor ilgili haberde. Şimdi biraz spora da bakalım. Az önce bahsetmiştik. yetmiş dakika bekledik Mourinho'nun açıklamaları. Fenerbahçe Teknik Direktörü Mourinho üç bir kaybettikleri derbi sonrası basın toplantısına neden katılmadığını açıklık getirdi. Kariyerimde asla basın toplantısından kaçmadım ama o gün toplantı için yetmiş dakika bekledim. Girmeme izin vermediler. Bazı limitler olmalı açıklamasını yapıyor. Bugün Beşiktaş'ın ve Fenerbahçe'nin Avrupa'da e, maçı var. Galatasaray gibi iki kulübümüzden de yine zafer bekliyoruz. on dokuz kırk beş ve yirmi ikideki maçlarda. Ataman'ın üç bir krizi başlığı var. Panathinaikos'un hocası Ergin Ataman Galatasaray'la dostluk maçında derbi skoruna göndermeyle üç bir işareti yaptı. Ataman daha sonra Fenerbahçe camiasından özür diledi ancak Fenerbahçe Spor Kulübü Ergin Ataman görevde oldukça milli takıma oyuncu vermeyeceğiz açıklamasıyla e, bu tepkiyi dile getirdi. Hürriyet gazetesindeki diğer haber. Zeytinyağı eczanesi diye bir haber var, ona bakalım. Zeytinyağına ilaç gözüyle bakın. Kalp ve damarları koruyor. Kilo kontrolüne yardımcı oluyor. Yeni ve genç hücrelerin üretiminde görev alıyor. İşte zeytinyağı eczanesinin mucizeleri diye Osman Müftüoğlu'nun açıklamaları, yazısı Hürriyet gazetesinde bu şekilde haberleştirilmiş. Antibiyotik direncinizi kırmasın başlığı Yeni Şafak gazetesinde. Son dönemde bir türlü geçmek bilmeyen hastalıkların en önemli etkenlerinden biri antibiyotik direnci. Antibiyotiklere karşı defans geliştiren bakteriler tedaviyi zorlaştırıyor. Antibiyotik direncinin artması halk sağlığı için de tehdit oluşturuyor açıklaması var. Ee, konunun uzmanları, özellikle doktorların bu konuyla ilgili çok sayıda açıklaması var. Ee, yasaklanmasına rağmen farklı bir şekilde kullanılmaya çalışılıyor bu antibiyotikler ya da el altından alınmaya çalışılıyor. Son derece önemli, özellikle bağışıklık sistemini düşürmesi sebebiyle. Emekli aylığına katsayılı formül başlığı var. Emeklilik için iki bin yirmi beş ve sonrasını bekleyenlerin hak kaybı yaşamaması için katsayılı çözüm gündemde. Buna göre iki bin yirmi beşte emeklilik hakkı kazanacak kişi dilekçesini iki bin yirmi yedide verse bile maaşı katsayının en yüksek olduğu dönem baz alınarak hesaplanacak açıklaması var ilgili haberde. Geçtik diğer gazete Cumhuriyet Gazetesi'ne. Siyasette çok parçalı denklem. Cumhur yeni anayasa için zorlayacak. Muhalefette beklenti farklı. Meclisin açılmasına günler kala artık bir farklı tablodan bahsediliyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu yirmi sekizinci dönem üçüncü yasama yılı mesaisine bir Ekim Salı günü başlayacak. İlk gündem maddelerinden biri yeni anayasa olacak. Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş, mecliste grubu bulunan partilerle yeni anayasa için görüşmeler yapacak. Cumhur İttifakı'nın sandalye sayısı tek başına yeni anayasaya yetmiyor. C H P'nin tavrı mevcut anayasaya uyulsun, ekonomideki sorunlar çözülsün şeklinde. İyi Parti'nin de benzer görüşte olduğu ifade ediliyor. DEVA ile Gelecek Partisi'nin önceliği özgürlükler ve temel haklar. Cumhur'un anayasanın dördüncü maddesinin değiştirilmesini isteyen Hüdapar zorlayacak açıklaması yapılıyor ilgili haberde. Rum temsilciye dersini verdiği başlığı var. C H P Genel Başkanı Özgür Özel New York'ta düzenlenen Sosyalist Enternasyonel Başkanlar Kurulu toplantısında e, oraya katıldı. Özel, Rum temsilci Stefano'nun Kıbrıs Barış Harekatı'nı işgal diye tanımlamasından sonra salonu terk etti. Ardından söz alarak tepkisini gösterdi başlığı var ilgili haberde. E, emekçiye yeni tuzak başlığı. Gelirde ve vergide adalet isteyen işçiler dün İstanbul'da bir araya geldi. Derinleşen ekonomik krize dikkat çeken DİSK Başkanı Arzu Çerkezoğlu, iktidarın hedefinde kıdem tazminatımızı ortadan kaldırmak var. Bu tuzağı tanıyoruz, ölmek var, tazminatı vermek yok açıklamasını yaptı ilgili haberle e, bu şekilde Cumhuriyet Gazetesi'nin durumu. E, Sayıştay üniversitelerdeki usulsüzlükleri tek tek sıraladı diye bir haber var. Kampüste kaçak var başlığıyla. Van yüzüncü Yıl Üniversitesi'nde bilimsel araştırmaya ayrılan bütçe demirbaş için kullanıldı. Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi'nde verilmeyen ders için ek ücret ödendi. Fırat Üniversitesi'nde ruhsatsız işletmeler olduğu anlaşıldı deniliyor. Cumhuriyet'in haberi işte bu şekilde. Geçtik Akşam Gazetesi'ne. Akşam Gazetesi'nde vurguna yapay zeka röntgeni başlığı var. Akşam Gazetesi bu manşetle çıkmış bugün. Hemen bakalım. Sosyal Güvenlik Kurumu hayali teşhis ve tedavilerle devleti zarara uğratan TÜBİTAK'ın kurduğu yapay zeka sistemi uğratanları TÜBİTAK'ın kurduğu yapay zeka sistemiyle tespit etmeye başladı. S G K'da rastgele seçilen evraklar üzerinden yapılan usulsüzlük tartışması taraması artık S G K sistemindeki tüm veriler üzerinden yapay zeka ile gerçekleştiriliyor. İlk etapta dört milyar lirayı bulan yolsuzluk tespit edildi. Hastalık geçmişi, cinsiyet ve yaş gibi verileri eşleştirerek yapılan taramalarda kadınlara erkeklere özgü hastalıklar üzerinden hizmet faturası kesildiği, iç hastalığa gidenlerin göz testi istendiği belirlendiği deniliyor ilgili haberde. Ayda on milyar talebe yanıt başlığı var. Sosyal Güvenlik Bakanlığı dijital dönüşümle anlık olarak dört yüz bin talebe cevap verebilen bir bilişim altyapısı kurdu deniliyor ilgili haberde. Akşam gazetesi işte bu şekilde haberleştirmiş durumu. Diğer gazeteye bir bakalım. O da Posta Gazetesi yirmi iki kez ceza yazılan motorla şehit etti başlığı var. Bugün işte suç kültürü diye bahsettiğimiz konu aslında sadece İstanbul'daki değil, Ordu'daki şehit üzerinden de soruluyor. Bu kadar suç kaydı olanlar nasıl oluyor da dışarıda olabiliyor sorusuyla birlikte. Ordu'da ekiplerin dur ihtarına uymayarak çarptığı Astsubay Mehmet Fatih Cangır'ı şehit eden motosiklet sürücüsü kural tanımaz biri çıktı. Çoğunluğu plakaya yazılan cezalardan oluşan toplam yirmi iki suç kaydı bulunan sürücünün defalarca çevirme noktalarından kaçan sabıkalı biri olduğu belirlendi. Olay günü e, Ordu Giresun Karayolu'nda on sekiz Eylül'de yaşanmıştı. Motosikletli Adem Topçu yirmi yedi yaşında jandarmanın çevirme yaptığı noktada dur ihtarına uymayı, uymadığı ve hızla kaçmaya başladı. Ehliyetine el konulan Adem Topçu, jandarma Astsubay Çavuş Mehmet Fatih Çangır'a, o da henüz yirmi yedi yaşında, çarptı. Ağır yaralanan Çangır hastanede şehit oldu. Sürücü Adem Topçu da kazada yaralanarak tedaviye alınmıştı. yirmi iki suç kaydı olduğu, önceden de çevirmelerden kaçtığı anlaşıldı. Uyuşturucu madde kullanmak ve alkollü motosiklet sürmek suçlarından kaydı bulunan Topçu'nun sosyal medya hesabındaysa çok sayıda tehlikeli motosiklet kullanma videosu olduğu görüldü. Kazanın yaşandığı gün hızlı ve tehlikeli motor kullandığı için trafikteki başka bir sürücüyle tartıştığı da yine ortaya çıktı. Ee, şehit eden, askeri şehit eden Adem Topçu'nun işte bu şekilde e, içeriye alınışı da gösteriliyor. Ama işte şehit geri gelecek mi? Mehmet Fatih Çankır geri gelecek mi? Tabii ki hayır. Tıpkı e, Şeyma, Şeyda Yılmaz gibi İstanbul'da şehit edilen polis gibi, o da yirmi yedi yaşında. O da astsubay, e, yine suç kaydı olan birinin bu şekilde dışarıda olması sebebiyle bu şekilde bir can kaybı yaşandı. Asitli katile müebbet haberine bakalım bir. Pamukkale'de Mayıs iki bin yirmi ikide bir otele hafta sonu tatili için İstanbul'dan giden Özgür Günden ve Özbek sevgilisi Kalandorova ve onun Kırgız kız kardeşi, kız arkadaşı e, Sanivas Kuleyeva arasında bir tartışma yaşanmıştı. Sevgilisiyle kıskançlık yüzünden kavga eden Özgür Günden odadan çıkıp asitli sıvı deterjanla geri dönmüş, sevgilisinin yüzüne dökerek ölümüne ve yanındaki kız arkadaşının da yaralanmasına yol açmıştı. on dokuz yıla kadar hapsi istenen Özgür Günden ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası aldı deniliyor ilgili haberde. Son gazeteye bakalım. Son gazete Türkiye Gazetesi. Yakın temas virüsü başlığı var. Ona bir bakacağız. Şu sıralarda yine herkesin bir hastalıkla, bir griple ya da bir virüsle uğraştığını söyleyebiliriz. Kalabalık ortamda yakın temasta bulaşan Epstein-Barr virüsünün yol açtığı öpücük hastalığı yetişkinlerde çocuklara göre daha ağır seyrediyor başlığı var. Özellikle son zamanlarda en çok konuştuğumuz konulardan biri bu. Kanun bahse çaresiz e, ifadesi Sayıştay yetersizliği itiraf etti. Yasa dışı bahis siteleri yasaların boşluğundan faydalanıp ocakları söndürüyor diyor. E, Türkiye'de milyonlarca insanın illegal bahis bataklığında olduğunu söyleyebiliriz diyor gazete. Her yıl on milyar dolar yurt dışına çık- çıkıyor. Sayıştay'a göre geçen yıl bin dokuz yüz otuz yedi dava açıldı. Raporda kapatılan siteler kısa süre sonra yeni alan adıyla tekrar açıldı. İlave, ilave hukuki ve teknik tedbirler gerekli deniliyor konunun uzmanları tarafından. Ee, kanun bahse çaresiz açıklaması bu şekilde. Türkiye Gazetesi ile noktaladık gazeteleri. Kısa bir ara sonra buradayız. Haber vermeyi sürdüreceğiz.